Öneri üzerine İYİ Parti grubu adına söz talebi Mersin Milletvekili Burhanettin Kocamaz'a aittir. Buyurun Sayın Kocamaz.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Saadet Partisi grubu önerisi üzerine söz aldığım Yüce Meclisi ve aziz milletimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, AKP iktidarı hemen hemen her alanda yönetme ve sorunları çözme kabiliyetini kaybetmiştir. Böylece hakkını alamayan her meslek grubu meydanlara çıkarak hak arama mücadelesi başlatmıştır. Aile hekimleri kaçıncı kezdir sokaklarda iktidara seslerini duyurmaya çalışmaktadır. Bugün 2025 yılını aile yılı olarak ilan edenler daha yeni yılın başından itibaren aile hekimlerinin haklı taleplerini görmezden gelmiştir. Aile hekimlerinin sorunlarını görmezden gelmek aslında ailenin sorunlarını görmezden gelmek anlamına gelir. Bunu arif olan herkes anlar. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, aile hekimlerinin Sağlık Bakanlığı tarafından karşılanamayacak hiçbir talepleri yoktur. Hekimlerimizin talepleri tamamen hasta memnuniyetine, emeklerinin karşılığına yönelik taleplerdir. Aile hekimlerinin değiştirilmesini istedikleri aile hekimliği sözleşme ve ödeme yönetmeliği hastaların sağlık hizmetine erişimini kısıtlamakta ve hekimlerin emeklerini ve hak edişlerini olumsuz etkilemektedir. Yönetmelikle getirilen performans sistemine yönelik şikayetler artmış, yeni yönetmelikle halkın sağlık hizmetine erişimi kısıtlanmış, hekimlerin hak edişleri olumsuz yönde etkilenmiş ve özlük haklarına dair sorunlar yaşanmaya başlanmıştır. Yeni yönetmelik hekimlerin teşvik alabilmesi için kendilerine kayıtlı kişilerin yılda en az 2 kez aile sağlığı merkezine gelmesini şart koşmuştur. O zaman nerede kaldı bizzat kendiniz tarafından getirilen hekim seçme hakkı? Bu uygulama adil olmayan ve sağlık hizmeti sunumunu engelleyen bir düzenlemedir. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, kamusal bir hizmet olan birinci basamak sağlık hizmetlerinin fiziki ve tıbbi donanımı tamamen kamu tarafından sağlanmalıdır. Aile hekimliği merkezlerinde öncelikle koruyucu sağlık hizmetlerine öncelik verilmeli. Ayrıca hastalara daha fazla zaman ayrılması için bir aile hekimliği merkezinin hizmet vereceği kişi sayısı 2000 kişiyi geçmemelidir. Aile hekimliği merkezlerine kadrolu ve güvenceli yeterli sayıda hemşire, ebe, teknisyen görevlendirilmeli, aşılama ve diğer koruyucu hekimlik uygulamaları desteklenmeli, kadrosuz, güvencesiz bir şekilde çalışan personele kadro verilmelidir. Ayrıca aile hekimleri izin kullandıkları
Buyurun Sayın Kocamaz, tamam.
Ayrıca aile hekimleri izin kullandıklarında, hastalandıklarında, çocuğu olduğunda veya ailesinden biri öldüğünde maaş kesimi yapılmamalı, izin kullanmalarına fırsat verilmelidir diyor. Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum.